This is Constantine. John Constantine.
Retroville'den herkese yeniden ve yeniden merhabalar arkadaşlar. Yine bir Neden Tutmadı bölümüyle karşınızdayız ve bu sefer ne yalan söyleyeyim, öncül bölümlere göre daha garip, heyecanlı bir bölüm olacağını düşünüyorum. Çünkü pek çok açıdan tutmuş bir bölüm var karşımızda, tutmuş bir örnek var. Fakat bu zamana kadar devamının gelmemesinin ardında ne gibi bit yenikleri var? Ya aslında bir şey söyleyeyim mi? Bunları da konuşmayacağız. Boydan boya Constantine'i yad edeceğiz arkadaşlar. Bunun başka lamı cimi yok. Evet. Hemen hızlı bir şekilde girmek istiyorum mevzuya. Constantine, yani D C aleminin serseri delikanlısı, çok ilginç bir karakter özellikle çıktığı döneme göre. Çünkü anti kahramanların çok fazla revaçta olduğu bir dönemde Constantine de her açıdan imajıyla ve duruşuyla tamamen kendine has özelliği olan bir anti kahraman olarak karşımıza çıktı. Fakat Constantine'i ilk olarak nerede gördük diye soracak olursanız bin dokuz yüz seksen beş yılında Alan Moore tarafından yaratılmış olan Swamp Thing serisinin otuz yedinci sayısında karşımıza çıkıyor John Constantine. Bu karakterlerin de çıkış maceralarının garip garip yerler olması da çok ilginç. Tabii bin dokuz yüz seksen beş yılında Swamp Thing'in macerasında karşımıza çıkan böyle bir karakter okuyucuda ilk başta bir heyecan uyandırıyor ama kimse bunun tabii ki uzun soluklu bir karakter olacağını düşünmüyor. Fakat Constantine çok kısa bir sürede projelendiriliyor ve Alan Moore bu karakteri bir şekilde kullanmak istiyor hikayelerinde ve aynı dönemde Stephen R. Bissette ve John Totleben ile birlikte Constantine tasarlıyor. Fakat burada bir fikir ayrılığı var. Çünkü Alan Moore'un tam olarak kafasındaki imaj mavi yakalı bir büyücü, bir cadı avcısı oluşturmak. Yani tamamen zıtlıklardan yararlanarak, onlardan güç alarak bir karakter dizayn etmek istiyor. Bissette ve Totleben ise aslında ikisi de deri bir Sting hayranı. Onlar da Sting'in imajına yakın, onun serseriliğinde, onun umarsızlığında böyle onun gibi tekinsiz bir karakter yaratmak istiyorlar. Aslına bakacak olursanız John Constantine bütün bu arzuların birleşme noktası olarak karşımıza çıkıyor ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ilk Hellblazer serisinin startının verilmesiyle birlikte D C alemine sert bir şekilde giriyor. Hellblazer'a baktığımızda seksenli yıllarda ve doksanlı yılların ilk yarısına kadar ağabeyleri gibi, işte Batman gibi, Superman gibi, diğer D C karakterleri gibi ya da sonrasında yine Alan Moore'un yaratacağı Watchmen gibi çok böyle bağırlara basılan bir karakter gibi görünmüyor ama Constantine'i sevenler de gerçekten sapına kadar seviyorlar. Dolayısıyla Constantine doksanlı yıllardan beri öyle veya böyle belli sondaj çalışmaları eşliğinde sinemaya bir şekilde uyarlanmaya çalışılıyor. Tam da böyle Marvel filmlerinin, D C filmlerinin gişede böyle çakıldığı, imajlarının tam olarak çizgi roman sayfalarındaki olduğu gibi yansıtılmadığı bir dönemde Constantine de sinema salonlarının kapısını çalıyor. Fakat büyük bir şokla çalıyor. Çünkü sarışın, daha bir İngiliz model bir karakter olarak tasarlanmış olan Constantine hiç alakasız bir şekilde Keanu Reeves gibi bir adamın imajıyla perdeye taşınmaya çalışıyor. Tabii ki bu seriyi yakından takip edenlerin muazzam tepkisini çekiyor. Yani bu birazcık da sarışın James Bond mu olur gibi ki olur. Roger Moore kumraldı ama yani Daniel Craig'le birlikte başlayan o sansasyonel sarışın James Bond mu olur tartışmaları kadar kopmasa da en azından geek tayfa adında, geek dünyasında böyle bir tartışma kopuyor. Tabii ki biz o dönemler Constantine'i tam olarak bilmediğimiz için, ki filme yakın dönemde Arka Bahçe Constantine'i basmayı başarıyor. Çok da kaliteli olmayacak bir şekilde. Fakat bizim jenerasyondan Constantine tam olarak neye tekabül ettiğini bilmeyen bendeniz gibi pek çok insanda olduğundan dolayı Keanu Reeves suretiyle perdeye taşınan serseri bir cadı avcısı olarak görüyoruz. İlk okumalarımız en azından karakteri bu şekilde oluyor. Filme gelecek olursak da yine aynı dönemde işte cadı avcılığı, vampir avcılığı gibi kültlerin, daha önceki programlarda da bahsettik, işte Van Helsing'ler olsun, Vampire Hunter D olsun. Çok böyle alakalı görünmeyen, serseri kılıklı, ne bileyim işte sistemle, otoriteyle sürekli problem yaşayan insanların aynı zamanda cadı, zombi, vampir, işte ne bileyim hayalet avlıyor olması fikri bizim için çekici bir fikirdi ve John Constantine tam olarak bunu karşılayan bir karakterdi. Filme baktığımızda da ilk etapta hakkında çok fazla özellikle otoriteler tarafından karalama kampanyası başlatıldı. Bu daha çok tabii ki Keanu Reeves'ın donuk oyunculuğu üzerine ve bu milenyum sonrasından kopup gelen neo-modern popüler sinema kültürünü kabullenemeyen otoritelerin sürekli olarak vizyona giren her fantastik filme, her çizgi roman uyarlamasına aşağı yukarı aynı notalarla saldırmasından Constantine de nasibini alıyor ama ilginç bir şekilde izleyiciler Constantine'i çok fazla benimsemeye başlıyorlar. Hatta Keanu Reeves bir kısmımızın bildiği, bir kısmımızın da daha sonra öğreneceği o Constantine imajına çok da uymayan, onu çok da karşılamayan e, tutumuna ve donukluğuna, ne bileyim aslında merhametliliğine rağmen çok fazla seviliyor Constantine rolünde. Yani genellikle ters tepecek bir durum nedense Keanu Reeves'ın perdeye taşımış olduğu Constantine imajında izleyicide deli gibi karşılık buluyor ve sinema salonlarına giren insanlar çoğunlukla tatmin olmuş bir şekilde dışarı çıkıyorlar ilginç bir biçimde. Bakıldığı zaman aslında Constantine'deki bu cehennem yaratma, işte o cehennemi inşa etme falan, daha öncesinde Hellboy'da da aslında benzer konseptleri gördük. Yani her yapım kendine has bir takım dokunuşlarla cehennemi bir atmosfer yaratma peşindeydi. Constantine'de bunda özenildiğini görebiliyorduk. Yani C G I'lara da özenilmişti. Genel olarak karakterlerin imajlarına da çok fazla özenilmiş. Özellikle işte Baltazar olsun, şeytanın kendisi olsun, Midnight olsun ya da Gabriel olsun, bütün karakterlerin imajları gerçekten de iyiydi ve çok da değerli isimlere teslim edilmişti. Bu sebeple aslında Constantine'de bir popüler sinema arenasına fırlatılmış cadı avcısı fantezisi, böyle bir şey varsa tabii, hani bu çerçevedeki bir filme göre aslında eksiği yok fazlası var diyebileceğimiz bir noktadaydı. Peki gişe karşılığı neydi diye soracak olursanız, Constantine'in bütçesi Bütçesinin sürpriz bir bütçe olduğunu söyleyebiliriz. yüz milyon dolar gibi bir bütçe hibe edilmiş ve karşılık olarak da iki yüz otuz milyon dolarlık bir geri dönüş sağlamış. Yani yapımcıları şöyle tebessüm ettirmiş. Zaten böyle aman aman beş yüz, altı yüz, yedi yüz milyon dolarlara kadar uçacak iddiaya sahip bir kampanyaya girmediği için temiz sayılabilecek, böyle yani ikinci filme çok rahat bir şekilde yeşil ışık yakabilecek bir karı var diyebiliriz ki zaten o zamana kadar genellikle klip yönetmenliği üstlenmiş olan Francis Lawrence için de bir sıçrama tahtası oldu aslında film. Bu arada Francis Lawrence da çok ilginçtir. Alanis Morissette olsun, Incubus olsun, Jennifer Lopez, Justin Timberlake, Will Smith, Pink, Shakira, Garbage, hatta benim bir önceki dönemde de hastası olduğum P O D'nin Alive adlı klibine de imza atmış. Hareketli, fantazi ve aksiyon dozu yüksek kliplere de imza atan bir yönetmen olduğu için çok da zorlanmamış aslında Constantine'de taşımak istediği değerler için. Tabii ki aslında uygun, sadık bir uyarlama değil ama gayet de perdede kendine has böyle ufacık bir mit yaratmayı başardı Constantine ki izleyiciler gerçekten de filmin devamını talep etmeye başladılar. Tabii aslında filmin Francis Lawrence'a teslim edilmesi ve Keanu Reeves'a Constantine rolünün bahşedilmesinin öncesinde ilk olarak yönetmen koltuğuna Tarsem Singh oturuluyor ve Nicolas Cage'i Constantine yapma durumunda. Nicolas Cage'de çok acayip bir demek ki hırs var o dönemde. Yani Superman olmak istiyor, olamıyor. İşte Constantine olmak istiyor fakat Tarsem Singh Nicolas Cage ile birlikte kafasındaki filmi yapamayacağını düşünerek projeden çekiliyor ve bir süre sonra Nicolas Cage de çekiliyor ama en sonunda Ghost Rider olarak, yani illa o istediği karakterlerden birini ıkına sıkına oynayan inatçı bir Nicolas Cage görüyoruz. Fakat onun da öncesinde çok ilginçtir. Constantine rolü Mel Gibson ve Kevin Spacey'e de gitmiş. Yani o dönemde tam olarak bu karakteri canlandırmak için nasıl bir motivasyona sahip olabilirlerdi? Yani her ikisinden de bir anti kahraman yaratmak çok da zor olmayacaktı. Fakat yine de şimdi kafamızdaki beyaz perdedeki Constantine imajı ve çizgi romandaki Constantine imajı bunu düşününce hala böyle tam olarak konumlandıramıyoruz şu anda. Bu arada filmde şeytan karakterini oynayan Peter Stormare aslında ilk olarak Gavin Rossdale'ın, ki biliyorsunuz kendisi de aynı zamanda Bush grubunun vokalistidir. Gavin Rossdale'ın ete kemiğe büründürdüğü Baltazar karakteri için seçmelere katılmış fakat kendisine şeytan rolünü uygun bulmuşlar. Diğer taraftan da Peter Stormare şeytan rolündeki bütün imajı kendisi yaratmış. Bu ayağının altından akan bu petrole kadar her şeyi kendisi yaratmış. Halbuki yapımcılara kalsaymış Peter Stormare'i gayet böyle fetiş bir şekilde işte göğsü çıplak, işte boynunda tasması, deriler giymiş bir karakter olarak tam bir death metal modeli bir şeytan olarak tasarlamak istemişler. Dolayısıyla Peter Stormare'in dokunuşu, o steril şeytan profili gerçekten de filme yakışmış diyebiliriz. Sürekli olarak Francis Lawrence'a gelen sorulardan ya da Keanu Reeves'e gelen sorulardan biri de filmin devamının gelip gelmeyeceği olmuş. Tabii o, o arada Francis Lawrence popüler sinema arasında işte I Am Legend gibi bir filmle devam etti. Sonrasında zaten Hunger Games'in tamamı Lawrence'a teslim edildi. Arada kendisi Water for Elephants gibi ya da Red Sparrow gibi filmlerin de yönetmen koltuğuna oturdu.
Oturdu.
Yani sürekli olarak bir yeni Constantine gelecek. Yani Warner Bros. Sürekli böyle Ya Constantine getireceğiz ya bugün canımız istiyor aslında yapacağız. Yani biz bunu aslında çöpe atmadık gibi açıklamalar yapsa da hani sürekli bir projelendiriliyor. Sürekli birileri bir araya geliyor. Birilerinin ismi geçiyor. Sürekli olarak yani aa bakın Keanu Reeves'ı da kafaladık. Vallahi bu sefer Constantine'i yapıyoruz gibi söylemlerle yani neredeyse bir on yılı falan devirdiler böyle saçma sapan konularla. Fakat bir Constantine filmi ne yazık ki gelmedi. Özellikle iki bin onlu yıllarda, iki bin on beş iki bin on altı yıllarında perdeye fırlatılan bir sürü gerzek remake'lere baktığımızda mesela Constantine'in devamının gelmemiş olması bir korkaklığın sonucu muydu, bir işgüzarlığın sonucu muydu, yoksa gerçekten de yapımcılar ulan şimdi ortalık çok karışık, böyle bir as var elimizde, seyircinin de kredisi yüksek, acaba biz bunu şimdi böyle yıkıp geçmesek mi, yakıp yıkmasak mı, çöp etmesek mi demiş olabilirler diye düşünüyorum. Umarım öyle demişlerdir. Yani en son olarak yine Francis Lawrence'ın kamera arkasına geçeceği ve Keanu Reeves'ın Constantine'i oynayacağı bilgileri geldi ama yani Keanu Reeves tarafı cephesindeki durum da çok acayip. Yani I M D B'de böyle bir sayfa açıldı. Okey ama bir taraftan da işte ya yeni Ghost Rider acaba Keanu Reeves mi olacak diye. Şu anda Keanu Reeves'e bir didikleme, bir paylaşamama durumu var ama izleyicinin böyle bir filme aç olduğunu söylemek için kahin olmaya gerek yok. Gişedeki karşılığı ne olur? Yani iki bin onlu yıllarda gelecek bir Constantine kadar garanti olur mu gişesi? Ya da o zaman da garanti olur muydu bilemiyoruz ama en azından şu an tamamen Constantine'e yabancı bir kitle var. O yabancı genç kitleyi sinema salonuna çekebilmek için nasıl metotlar uygulayacak? Ha çok süper, Constantine'i kadın yapalım da diyebilirler. Çok zekiler tabii. Bunu Van Helsing'de yaptılar ve gördük sonucu. Yani bu bir beklenti olarak hali hazırda izleyicinin dilek kutusunu süslemekte. Bu arada tabii son bir trivial da verip öyle kapatmak istedim. Constantine aslında her ne kadar filmde bir kanser hastası, sigaraya bağlı olarak artık hayatı çekilmiş bir karakter olsa da film boyunca on üç sahnede sigara içtiği görünüyor. on üç değil mi? Yani uğursuz. Bu arada bütün filme dair metrik ve rakamlarla alakalı şeylerin sonucunun on üçe çıkması ne kadar bilinçli, ne kadar tesadüf, ne kadar biz paranoyaz, orası da ayrı bir soru. Evet arkadaşlar, neden tutmadı da her haltı tutmuş bir örnek var karşımızda. Her hamlesiyle de tutmaması gerekecek şekilde planlanmış. Yani ana karakterin orijinal çizgiye sadakatinden tutun da Keanu Reeves'ın oyunculuğu, işte ne bileyim ağız birliği etmişçesine aynı kelamları papağan gibi tekrarlayan sözde sinema yazarlarının bu sert duruşuna rağmen izleyicinin kalbinde taht kurması engellenememiş bir anti kahramanla karşı karşıyaydık. Yani Constantine aslında bütün ezberleri bozarak ilginç bir şekilde izleyiciden karşılık buldu. Fakat hali hazırda o karşılığın devamı gelemedi. Önümüzdeki yıllarda yeni ve keyifli ve cesur bir Constantine görmek ümit ediyoruz hepimiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.
Welcome to my life.